Denizli Balıkesir sekiz yüz yetmiş üç beyaz renkli Şahin marka araç. yüz altmış altı sokağa yakın olarak bildiriliyor. iki bu şekilde kontrol.
Ben sesleri duydum ilk önce. O anda zaten bağırış çağırış bu haddeye geleceğini bilmiyorduk olayın. İçeri kaçtığım an olmuş zaten her şey. Daha da sonra çıkamadım dışarıya. İnsanlar zaten kalabalıklaştı birdenbire. Polis arandı ama polis gelene kadar o an kadıncağız can çekişiyordu yerde. En son bıçakladı. Bayağı bir bıçakladı çünkü.
Kimseye müdahale ettirmedi sanırım.
Kimseye müdahale ettirtmedi, yanaştırmadı yanına kimseyi.
Siz yani komşular herhalde kavanozlar.
Evet, komşular etraftan herkes eline taşını alan koştu ama bıçağı etrafa sallıyordu. Madde almış zaten kendisi. Öyle çıkmış evden. Ailesi falan tutamamış.
Ee, yani biz zaten gürültü sesine çıktık balkona. Zaten herkes toplanmıştı. Ee, ilk başta kavga, bıçak meselesi yoktu. Daha sonra bıçaklandığını öğrendik. Yani biz son zamanda fark ettim, gördüm. Kadıncağız şuraya yatmıştı. Daha sonra kendisi herhalde herkes kadının başına toplanınca yürüyerek gözden kaybolmuş. Sonra da ambulans geldi, aldı götürdü. Yani boğaz kısmının farkında değilim ama yani hani tutmuş ve yere yatırırken görmüştüm ben. Ondan sonra da zaten ayrıldı gitti başından. Herkes kadına müdahale etmeye başladığında. Bu şekilde.
Şahıs kaçtı gitti.
Ha ha evet, kaçmış.
İstasyon cihaz mandalı takılı kalıyor.